Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Kadıköy'deyiz. Vatandaşlara gündeme dair sorular soracağız. Ben Zeynep Koç, hazırsanız başlayalım. Vatandaşın gündeminde ne var?
Şu anki işte bu olan sokağa çıkma mevzuları, onlar var yani hepimizin de eylemler var, evet.
Eylemler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz süreci?
Süreci aslında nasıl değerlendiriyorum? Ne de söylesem aslında çok karışık şu an. Yani çoğu yoldaşımız içeride. Onların çıkması için çabalıyoruz. Hani çoğumuz sosyal medyadan, çoğumuz işte yine sokağa dökülerek. Hepsinin çıkması için dört gözle bekliyoruz yani.
Sizce erken seçim olur mu? Süreç neyi gösteriyor?
Yani erken seçim bence olmalı ama olmayacak gibime geliyor bu gidiş.
Neden?
Yani Sayın Cumhurbaşkanımızdan kaynaklı diyeyim ben.
Erken seçime gitmeyecek, bir 2028'e kadar süreç böyle ilerler diye bekliyorsun.
Yani evet ama bizim hepimizin istediği erken seçim olması. Zaten onun için imza kampanyaları falan başlatıldı.
Boykotu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Boykotu gayet doğru buluyorum. Yani evet.
Alışveriş olayları çarşamba günleri özellikle her çarşamba diye hani insanlar alışveriş yapmıyor. Bir kısım da ekstra alışveriş yapıyor. Hulusi Akar belki görmüşsünüzdür. Markette alışveriş yaparken işte birkaç fotoğraf çektirdi. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Komik değerlendiriyorum aslında. Yani çoğu kişi gidip Espresso Lab'a boş bardaklarla, D&R'a gidip poşetlerle, herkese aynı boy poşetle, boş bardakla videolar çekilip atıyor. Yani komik buluyorum aslında onları. Yani Espresso Lab da bir açıklama yaptı. Bizi neden boykot ettiğimizi anlamadık diye. Sonra ardından böyle bir olay olunca gayet anlaşılır oldu aslında.
İsim değiştirecek gibi görünüyor. Bilmiyorum, magazinsel bir olayı var. Simit saati mi, çay saati mi ne gibi bir isim değiştirip tekrardan Espresso Lab'ı göreceğiz gibi görünüyor. Bir soru daha sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki TRT'de Aybüke Hanım var biliyorsunuz.
Evet.
Konuştuğu için işinden oldu. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? TRT sizin bizim vergilerimizle var olan bir kurum.
Yanlış buluyorum. Evet. Kesinlikle ben Aybüke Pusat'ın işinden edilmesini çok yanlış buluyorum. Öncelikle zaten kanal sizin bizim vergilerimize şey yapıyor. Bunun dışında bir insan kendi fikrini söyledi diye işinden edilmemeli. Yani bu sanatçı da olsa, normal bir vatandaş da olsa, influencer da olsa kesinlikle bu olmamalı.
Bir kız olarak soruyorum o zaman size, iki böyle hanımefendi olarak. Influencerları nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreçte? Böyle takipten çıktığınız, sustukları için var mı?
Var. Var, takipten çıklarım var. Genelde takipten çıkmak yerine direkt engeli basıyorum. Ama takip ettiklerim de var yani bu süreçte.
Niye susuyorlar influencerlar? Yani çoğunluğu adına söylemiyorum da %50'sinden fazlası susuyor bu süreçte.
Yani evet, ya empati yapmaya çalışıyorum da onlarla da artık empati yapılmıyor. Sustukları için aslında yapılmıyor.
Bizim sayemizde var.
Evet, onların hepsi bizim sayemizde. Biz izliyoruz, biz onların tavsiyelerini alıyoruz diye var zaten. Ama hani işte işlerinden olmasınlar. Belki onların ajanslarından kaynaklı da olabilir.
Ajans.
O tarz yani.
Teşekkür ettik yorum için. Sağ olun, memnun olduk.
Rica ederim, iyi günler.
Hoşçakalın. Gündeminiz neyle meşgul? Haberleri izliyor musunuz ya da bilmiyorum kendi ekonominiz de olabilir, Türkiye ekonomisi de olabilir, Türkiye siyaseti de olabilir, Ekrem İmamoğlu da olabilir. Bir sürü olaylar var. Süreçlerle ilgili hangi gündemi izliyorsunuz, takip ediyorsunuz?
Fenerbahçe'nin yolsuzluklarını izliyorum. Güzel oldu mu?
Oldu. Ne olacak Fenerbahçe'nin bu durumu?
Beter olacak.
<laughs> Peki, teşekkür ettik. Sağ olun.
Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminiz neyle meşgul? Haberleri takip ediyorsunuzdur.
Hiçbir haber takip etmiyorum. İnanın haber seyretmiyorum.
Etrafta bile insanlar böyle konuşuyor, bağırıyor ya da arada böyle aile arasında çay sohbet saatinde bile konuşuluyordur.
Şimdi şöyle uzun süredir yalnız yaşıyorum. Yalnızlığa çekildim ve gündemi takip etmemek için kafamı dinliyorum diyeyim.
İzolesiniz her şeyden.
Çok izoleyim.
O zaman şöyle bir soru sorayım. Bu süreçte izole olmak, apolitik olmak, ya tam anlamıyla apolitik de değilsiniz ama
Buyurun. Apolitik olmaya çalışıyorum. Yaş itibariyle çok yoruldum.
işte zor değil mi?
Yoruldum. 50 yaşındayım. Sorunlardan dolayı gençlere bırakıyoruz. Niye?
Gençleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Atatürk ne demiş? Her şey gençliğin dememiş mi? Biz de bir zamanlar gençtik. O zamanlar dık, yaptık, yapacaktık. Ama bugün gençlik yapsın. Hak onların hakkı. Yani hak verilmez alınır derler ya. Alsınlar. Önlerinde hiçbir engel yok. Benim de bir kızım var. Okuyor, politik oluyor. Ben de diyorum ki dengele. Dengelemiyoruz.
Ben yerimi gençlere bıraktım diyorsunuz kısaca.
Biz yani alacağımızı aldık. Seçim geldiğinde hani gerekeni yapıyoruz. Onun dışında yaşam ne gerektiriyorsa onu yapsınlar. Ben 50 yaşını geçtim. Kötü değilim. Ama bundan sonra olabilecekler bir yere kadar. Ben 100 metreyi koşamam. Siz koşarsınız. Kim 100 metreyi koşmak istiyorsa koşsun.
Teşekkür ettik kardeşim.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Bir soluklanın, size sorayım isterseniz.
Çekebilirsiniz. Benim gibi fenomen çekebilirsiniz.
Merhaba. Fenomen misiniz?
Aynen fenomenim.
Ne fenomeni?
Ben mi? Dızım.
O ne demek?
Boş verin.
Dız.
He?
Arı gibi.
Aynen.
Ne demek o yani? Dız.
Ya bu ne şeyi?
Sokak röportajı. Sen neyi?
He?
Sen neyi?
Yani biz de kendi çapımıza bir şeyler koşturuyoruz yani.
Kaç takipçiniz var?
İllegal mi illegal. Benim mi? Ya beni tüm haberler çıkıyor zaten.
O zaman biz de çekelim.
Tüm haberler konuşuyor beni zaten.
Kaç takipçiniz var?
Teyze seni köşe... Efendim?
Kaç takipçiniz var?
Benim mi? Sen kaç lazım?
Fenomenim dedin ya.
İstersen Instagram'ımı verim. Yok. Yani tüm dünya çapında beni herkes tanır zaten.
Ne diye tanıyorlar seni?
He?
Ne diye tanıyorlar?
Ya onlara söyleyeyim beni iyi tanır hasım. Tak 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 bir mermiye bakar her şey yani.
Yakıştı mı?
He?
Yakıştı mı?
Nasıl yani?
Tak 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 mermi. Kimi tehdit ediyor?
He? Ben kimse tehdit etmiyorum.
Basınlar dedi.
Buradan hasımlara selam. Meydan okuyorum. Ben her an her yerdeyim zaten.
Bir şey soracağım dur. Kaç yaşındasın?
Ben 19 yaşımda sorgusuz.
19. What is the problem in Istanbul?
Problem no?
No problem. Traffic problem, expensive.
No. Çok güzel hammasi.
Güzel. Do you know Recep Tayyip Erdoğan? The president in Turkey. Erdoğan.
Yaxshi, yaxshi.
Yaşı. Where are you from?
Yaxshi. From East Uzbekistan.
Özbekistan Türkçe bilmen lazım çat pat ya.
Az az.
Az az.
Az.
Tamam, boşuna konuşturmuş. Zaten benim de derme çatma İngilizcem var. Erdoğan'ı tanıyor musun Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Bilmadim.
Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyor musun?
Yo'q.
Kurucu liderimiz.
Yo'q, yo'q, tanimadim.
Ekrem İmamoğlu?
Yo'q, yo'q, tanimadim.
Evet, tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminiz neyle meşgul?
Gündemde ekonomi var.
Ekonomi var, sıkıntılar var.
Herkes için.
Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'nin akıbetini?
Evet.
Ne olacak bizim halimiz?
Bizim halimiz ne olacak? Yani halimiz ortada. Olacağı pek olumlu şeyler olacağını pek beklemiyorum. Ama inşallah olumlu olur diye yani hani der ya, umut fakirin ekmeğidir. Umutlu olmak lazım. Mutlaka karanlık günler geçer. Aydınlık günler gelecek.
Tamam, rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoşçakalın. Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminiz neyle meşgul diye soruyoruz.
Ay, saçmalıklarla meşgul.
Haberleri izliyor musunuz?
Valla çok izlememeye çalışıyorum. Ruh sağlığım için izlememeye çalışıyorum.
Süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? İmamoğlu davası var, tutuklanan gençlerimiz var. Gerçi 100 küsür öğrencimiz bugün serbest bırakıldı.
Yani kötü tabii, çok kötü.
İçinde her şey çok güzel olacak sloganı bulan arkadaşımız da serbest bırakıldı, Berkay.
Tabii. Ama şey de var, yani daha içeride olan arkadaşlar var, gençler var.
Evet.
Yani gençler haklı, endişeliler Türkiye ile ilgili. Biraz umutsuzlar ama bunlar da geçer ya. Elbet bir gün bahar gelecek.
Teşekkür ediyorum için sağ olun. Do you speak Turkish?
No, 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 no.
No. Where are you from?
From Germany. Yeah.
Germany, okay. What do you think about Turkey?
We only know Istanbul, but we like it very much.
Yes. Only Istanbul.
It's only Istanbul. We have never been in Turkey before, but Istanbul is a nice town and all the Turkish people are so friendly, so kind.
Ha, Türk halkı çok arkadaşça, dostça.
Yeah. Yeah.
Okay.
<laughs>
Do you know Recep Tayyip Erdoğan?
Yeah.
What do you think about Erdoğan?
Oh, I don't know enough about him to have an opinion.
Good leader, bad leader, so-so leader?
But I don't know. I knew that many German people like him, but I'm not so political <laughs> interested, so sorry.
<laughs> Okay, no problem.
<laughs>
No problem. What is the problem in Istanbul? Traffic problem, expensive? No problem.
Maybe it's too expensive to live here, but I don't know.
Okay, thank you.
Thank you.
You are welcome.
<laughs> Bye.
Belki pahalı dedi. <laughs> Bir ihtimal pahalı gelmiş. Politikada konuşmak istemiyormuş. Sayın Erdoğan hakkında çok fazla bilgisi yokmuş hanımefendinin. Ben böyle çevirdim. Umarım eksik çevirmemişimdir. Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminiz neyle meşgul?
Vallahi ben şu an Türkiye'de yaşamıyorum.
Nereden geldiniz?
Almanya'da öğrenciyim şu anda.
Hoş geldiniz. Almanya'da öğrencisiniz. Size o zaman öğrenci olduğunuz için şunu sormak istiyorum. Tutuklu olan öğrencilerden haberiniz vardır İstanbul'da.
Haberimiz var ve üzülüyoruz. Onlar için onların bir an önce bırakılmasını istiyoruz yani. Bir öğrenci olarak kardeşlerimizin bırakılmasını istiyoruz bir an önce.
Türkiye'den mi Almanya'ya üniversite okumaya gittiniz yoksa hep orada mı?
Aynen. Yok, ben daha yeni gittim. 2 sene falan oldu.
Erasmus için mi, ne için mi?
Aynen, Erasmus için.
Erasmus bir yıl ama 2 yıl niye oldu?
Ben uzattım ben.
Ne kadar uzatabilirsem diyorum.
Benim hoşuma gitti. Ama ben yani şu anki yaşanan durumlardan dolayı üzülüyoruz gerçekten. Bir öğrenci olarak bir an önce bırakılmasını istiyoruz hepsinin.
Peki Almanya'da Türkiye'de yaşanan bu siyasi olaylar nasıl değerlendiriliyor?
Evet.
Hani bilmiyorum, halk sokaklarda ama hani bir orada olan biri olarak.
Ya bir gülünç bir şekilde değerlendiriyorlar. Gülünç bir şekilde değerlendiriyorlar. İmamoğlu'nun yani şu an İstanbul Belediye Başkanımızın haksız bir şekilde tutuklandığını söylüyorlar. Bu kadar söyleyeyim. Devamını zaten anlarlar.
Teşekkür ederim yorum için. Sağ olun, hoşça kalın. Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminiz neyle meşgul?
Çocuğumla.
Ne güzel. Tamam, peki teşekkür ederim. Gündeminiz neyle meşgul diye soruyorum.
Ekonomi.
Düzelecek mi? Ne olacak durumlar?
Bu milletle zor.
Where are you from?
Iran.
What is the problem in Turkey?
Turkish cannot speak English. It is very bad.
Very bad.
Yes, because they cannot speak English, and we have problem for taking some information.
Do you know Recep Tayyip Erdoğan, the leader?
Yes, I know Erdogan.
What do you think about Erdoğan?
I think that he's a dictator.
Oh, teyze.
<laughs>
<laughs> Dictator is criminal.
Because he dictator, no, because he wants to take Islamic dictatorism in Turkey and against the Ataturk.
Güldüm diye bana demiş olur mu? Ya.
So I love Ataturk and Ekrem Oğlu.
Ekrem İmamoğlu, sen nasıl tanıyorsun?
Yes, the mayor of Istanbul, I know.
<laughs> Her şey çok güzel olacak.
<laughs> Thank you very much.
What do you think about Ekrem İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu like to do something like European person in Turkish, because Turkey is very, very near the Europa, near Germany, and also he likes libertad, and he doesn't like emphasize the Islamic.
If you are say dictator about Recep Tayyip Erdoğan, Turkish courts saying this is crime.
Erdogan.
Yes, thank you. Bu açıklamayı yaptığınız için yani sonuç olarak ben açıklama yapayım.
Yes, yes. Because I think that Erdogan like all of the world, all of their world, he be president of Turkish. But it is better for him that only 8 years, not more than, but 20,
Ben demedim vallahi.
<laughs> Ben de demedim.
Sonra demesinler sana hakaret ettin.
26 or more, he is the
Falan diktatör demedim sana.
Ben zaten açıklamasını yapacağım.
president of Turkish. And I think it is better than short time. No, it's long time. No, it's until he died.
Aslında biz yurttaşlar olarak hani diktatör demenin bir suç olduğunu açıklamaya çalıştık. Ben gazeteci olarak ve bir vatandaşımız. Hanımefendi umarım anlayabilmiştir. İyi bir sohbetti, keyifli bir sohbetti. Herkesin düşüncesine saygılıyız. Ama sanırım Türkiye'deki kanunları bilmediği için bu kadar özgürce konuştu. Yine de teşekkür ediyoruz konuşmanızdan dolayı. Keşke bunları da çevirebilsem, benim İngilizcem yok. Eğer anlatabilirseniz.
Anlatmaya çalışayım. Turkish courts don't like opposite, how can I say, ideas. Yani you must love Justice and Development Party and Nationalist Movement Party. If you don't love them, you are criminal.
Yes, I think that Erdogan
You are enemy of motherland.
<laughs> Evet, thank you. Çok güzel açıkladın bu arada.
against the freedom.
Freedom.
Yes, he doesn't like freedom. So I think it is better to go out and someone comes against instead the Erdogan. For example, Ekrem Oğlu.
<laughs>
Ekrem is better.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ettik bu arada. İyi ki girdiniz sohbete. Yani Cumhurbaşkanı seven var, sevmeyen var ama tabii ki de hiçbir zaman hani eleştirmek de dozunda bana göre.
Tabii herkesin düşüncesi kendine tabii.
Herkes eleştirmeli ama ülkemizde diktatör demek hakaretse bunu yurt dışındaki bir vatandaşa da yabancı dilde konuşan bir vatandaşa da belirtmemiz gerekiyor ki dozunda eleştiri yapılsın.
Tabii illaki. Aynen.
İyi ki bulundunuz. Teşekkür ederim. Ben açıklayamayacaktım durumu. Mahcup kalacaktım.
Ya ben açıklamaya çalıştım elimden geldiğince.
Sizin demek istediğiniz var mı? Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminiz neyle meşgul diye soruyorum.
Ya gündemde her şeyin başında tabii ekonomik sorunlar var. Bu arada bu hangi kanal?
YouTube'da Zasparagas TV sokak röportajları.
Ha tamam. Ya vatandaşın gündemi malum ekonomi. Yani Şimşek programı IMF patentli, emperyalist ve Siyonist onaylı Şimşek programı vatandaşın üstünden bir buldozer gibi geçmeye devam ediyor. Normalde Temmuz ayında asgari ücrete, ben de asgari ücretle çalışan bir vatandaşım bu arada. Asgari ücrete ara zam yapılıyordu. Geçen yaz yapılmadı. Muhtemelen bu yaz da yapılmayacak.
Maalesef.
Vatandaşı iyice yoksullaştırıyorlar ki birilerinin cebi dolsun. Yani sonra bunu böyle çok ulvi bir şeymiş gibi açıklıyorlar. İşte böyle vatan millet Sakarya edebiyatı ile. Sonra biz buna bir laf deyince vay sen vatan hainisin. Yok işte PKK'lısın, yok FETÖ'cüsün, şusun busun, bin türlü çamur sıçratıyorlar üstümüze.
PKK'sın.
Ama gerçek şu ki halkımızın gündemi ekonomidir, ekonomik bunalımlardır, yoksulluktur, işsizliktir. Bunlardır yani.
Şimdi belli bir kesim diyor ki bizim ülkemizde asgari ücrete çalışan bir avuç insan var. Onlar da öğrenciliği yeni bitmiş nesil. Asgari ücrete çalışan yok diyorlar.
Ne bir avucu kimse
Siz de bir örneksiniz. Asgari ücrete çalışan vatandaşların var olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
yani
Belli bir kesim o kadar her şeyi toz pembe görüyor ki yo diyor asgari ücretle çalışan yok. Kim söylüyor ya? Yalan söylüyor diyorlar.
asgari ücretle çalışan çok az insan var diyen ya sayı saymayı bilmiyordur ya dayak yememiştir. <laughs> Yani kimse kimseyi gerizekalı yerine koymasın.
Doğru.
Bugün çalışan nüfusun yaklaşık %40'ı asgari ücretle çalışan insanlar. Çoğu iş yeri çalışanlarına ya asgari ücret veriyor ya da asgari ücretin bir 5-6 bin lira veya 10 bin lira neyse işte fazlasını veriyor. Eğer asgari ücretin üstünde çalışıyor diye onları kastediyorlarsa ya o asgari ücretin çok da üstü olmuyor. Yani bugün
1000 lira, 500 lira, 2000 lira üstü oluyor maksimum zaten.
tabii mesela geçen hafta haberlerde gördük. Boykot kırmak için marketlere giden bakanlar gidiyorlar.
2000 liralık sepetlerinde dolmayan bir sepet alışverişi var.
Aynen, sonra şaşırıyorlar. Aa, bu bu kadar pahalı mıydı? Yani pahalı tabii. Ama ondan sonra işte asgari ücretle çok az insan çalışıyor. Onlar da şeymiş, okullarından yeni mezun olan işçilermiş. Ya asgari ücretin bir defa çalışan nüfus için bir standart haline getirilmesi Türkiye'nin ayıbıdır. Yani sen 22 bin lira asgari ücret veriyorsun. Ya 22 bin lira hadi bekarsan belki geçinirsin ama arkadaş asgari ücretle
Ama bunun belkisi yok. 22 milyar genç.
ya belki bir olasılık.
Evet.
Geçim yok.
Hani kirada oturmuyorsan falan belki ama.
Ama ben emekliyim.
Emekliliğin de zaten yüzü gülmüyor.
Özür dilerim.
Yo estağfurullah dayı, buyur.
Hiç önemli.
Emekliyim. 19 milyar maaş alıyorum. 15 milyar kira veriyorum. Suyu var, elektrik var, şuyu var, buyu var. Tayyip Erdoğan beni muhtaç etmiş buna. Ben dileniyorum diyor, bu dilencidir.
Allah yardımcın olsun amcacığım.
Ya böyle var mı bu memlekette?
Emeklisin ve dilenci demiyorum ben.
Emekliyim.
Hani peçete satıyorsun, ekmeğini çıkarıyorsun.
Ay dilenci diyorlar, dilenci diyorlar abla, dilenci diyorlar.
Ya yine emek harcıyorsun dayı.
Benim he?
Yani büsbütün dilencilik değil.
Aynen, emek harcıyorsun.
Yani yine emek harcıyorsun. Bir şey satıyorsun, karşılığında para alıyorsun.
Şimdi hocam ben evet doğrudur yani gidiyorum bir yardım dilencisin diyor.
Kaç yaşındasın amca?
72 yaşındayım.
72 yaşındasın, sokaklarda peçete satıyorsun. İşte Türkiye'nin özeti.
He vallahi.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medya kullanıyorsanız Beşiktaş'ta bir amcamız 76 yaşındayım, günde 4-5 saat çalışabilecek bir iş arıyorum dedi.
Evet, onu gördüm ben de.
Onu gördük, ülkecek kalbimiz paramparça oldu. Sadece görünen bu işte. Görünmeyen yine 70 yaşında bir amcamız sokakta mendil satıyor. Ben sizi babam olarak görüyorum. Gerçekten içim acıyor, parçalanıyorum.
Sağ ol. Sen de evladımsın.
Tez zamanda her şey güzel olsun diliyorum gerçekten.
Ama Tayyip Erdoğan zenginlere gel zenginin babasıdır. Fakire düşmandır. Memur, işçi, köylü, vatandaş düşmandır.
Ya en basit örnek.
Zenginlerin babasıdır.
En basit örnek size aktarayım onu. En basit örnek mesela birkaç ay önce şey olmuştu, belki duymuşsunuzdur basından falan. Çatalca'da Polonez işçilerinin eylemleri vardı. Ki o Polonez işçileri de yani hepsi neredeyse AKP'ye ve MHP'ye oy veren insanlardı. Bunlar biz asgari ücrete değil insanca geçinebilecek bir ücrete çalışmak istiyoruz dedikleri için haftalarca polisten dayak yediler, gaz yediler, zop yediler. Yetmemiş gibi bugünlerde Volkan Konak için ileri geri konuşan Çatalca müftüsü o günlerde Polonez işçilerinin yanına gidip onları kışkırtmaya çalıştı. Dedi siz ne biçim hak arıyorsunuz dedi. Sanki o insanlar böyle çok ayıp günah bir şey yapıyorlarmış gibi.
Kolay gelsin.
Yani çok ayıp günah bir şey yapıyorlarmış gibi.
Yanlış anlama beni.
Yani bu nasıl hak arayışı? Yani işçiye emekçiye bakış açısı bu. Asgari ücrete veya onun belki biraz birkaç bin lira fazlasına köle gibi çalışacaksın. Affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum, biraz argo bir ifade olacak ama kıçına giyecek don bulmakta bile zorlanacaksın, sürüneceksin ama sesini soluğunu keseceksin. Eğer sesini soluğunu çıkarırsan senden kötüsü yok. O zaman sen polisten gaz yemeye de, cop yemeye de, dayak yemeye de müstahaksın. Müftünün azarlarına, hakaretlerine de müstahaksın. Hak aramayacaksın. Fakirliği, işte sürünmeyi kabul edeceksin. Bakış açıları bu.
Umarım tez zamanda bu süreç, bilmiyorum hani umarım tez zamanda iyi bir şekilde sonlanır eğer bitecekse de bu süreç. Ülkenin akıbeti için, güzel olması için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Burada sorumluluk vatandaşta kalıyor. Çünkü siyasetçiler artık bir noktadan sonra ya içerideler ya susmak zorunda kalıyorlar.
Valla şöyle bir şey söyleyeyim ben. Bir söz vardır, benim çok sevdiğim bir söz. Türkiye Ermenilerinden Zaven Biberyan var, yazar. Onun çok sevdiğim bir sözüdür. Bazı insanlar çalışmadan yaşasın diye çoğu insan yaşamadan çalışır. Bugün Türkiye'nin geldiği nokta bu. O yüzden kimse kimseyi salak yerine koymasın. Her şey ortada.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Türkiye
Amca.
Bu ne zaman?
efendim.
Türkiye bir Türkiye yok.
Alacağım şimdi hemen.
Hırkızlar çok. Hırkızlar çok. Türkiye güzel bir Türkiye'dir. Amerika onun köpeği olamaz, Türkiye'nin köpeği olamaz. Yalnız hırkızlar çoktur. Kendi milletini perişan ediyor.
Ben seninle olan konuma dönmek istiyorum. 72 yaşındasın.
Evet.
Mendilleri de ver amca bana. Ben bir tane alacağım senden. Selpak satıyorsun sokakta. İletişim numaranı alacağım. İsmin ne amca burada? Söyle, ismini de söyle.
İsmi Mehmet.
Mehmet amca, benim babamın adı Mehmet bu arada.
Allah.
Mehmet amcama yardım etmek isteyen, iş ararsan belki yardımcı, hani bilmiyorum hangi semtte oturuyorsun?
Hocam bak, ben bugün sizin gibi bir vatandaş bana bir iş buldu. Ben cumartesi günü çalışacağım.
Başlayacağım mı?
He valla başlayacağım.
Nasip olacak mı?
He?
Nasip olacak mı kesin?
He inşallah, inşallah.
Başlayacağım.
He, evrak mevraklarımı bitirdim.
E tamam o zaman. İyi, sevindim.
He.
Yine de ben numaranı alacağım.
Sağ ol.
Belki yardım etmek isteyen olur, kirana destek olmak isteyen olur.
Sağ ol.
İletişimde kalmış olalım.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. El sallayalım sen de, ben numaranı alacağım senden.
Sağ ol. Hadi.